Aslanım.
Selamun aleyküm Nursemacığım.
Aleykümselam, nasılsınız?
Hamdolsun yavrum, seni sormalı. Atölyede misin?
Ee, yok ee, ama birazdan çıkacağım, geçeceğim atölyeye. Buyurun gelin.
Yok yavrum, ben şöyle düşündüm. Siz akşam Firaz'la yemeğe gelin bize. Şöyle güzel bir yemek yiyelim.
Ay hiç zahmet etmeseydiniz.
Olur mu öyle şey? Gelirseniz çok sevinirim Nursema. Hem tebrik edemedim, hem sana bir teşekkür borcum var. Nasıl? Firaz sanki biraz daha akıllandı gibi, ha ne dersin?
Evet evet, ee, yani işe de geliyor, bir sorun yok. Siz merak etmeyin.
O zaman maşallah diyelim. Akşam sizi bekliyorum, tamam mı? Ben şimdi Firaz'ı da arayacağım. Gelişmeleri bir de sizden dinleyeyim.
Tamam Aslanım, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Firaz Bey yok mu?
Bugün görmedim Nursema Hanım.
Hı, tamam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, tünaydın Firaz Bey.
Tünaydın. Tünaydın triptir yalnız.
Yok canım, ne alakası var?
Yani geç kaldın diyemeyenler tünaydın derler. Halbuki ben azar işiteceğimi bilerek geldim.
Yok, merak etmeyin, ben de zaten yeni geldim.
Ay. Nerede söndürdün feneri? Hiç haber vermiyorsun bak.
Firaz Bey, ne biçim konuşuyorsunuz ya? Tövbe yarabbim ya, evde işlerim vardı.
Hayır, hayır olsun. Ne, ne oldu ki, ne vardı ki, ne iş şey?
Bahsetmiştim ya size, abimle yengem arası açık diye. Neyse çok şükür toparladılar da ben de o yüzden onları bekledim.
Vallahi sizin ev bayağı atraksiyonlu ha. Ben yani neden gece alemlere akmadığınızı şimdi daha iyi anlıyorum. Ev daha action'lı.
Hmm, çok action'lı bizim ev. Bir kere gelin isterseniz öyle müptelası olursunuz.
<laughs> Müptela, güzel bir şey. <laughs> Ulan Nursema bak. Sen de yola geldin ya.
Ulan mı?
Pardon. Yani kafa kızı olma yolunda ilerliyorsun demek istemiştim.
Hiçbir yolda ilerlemiyorum ben, kendi yolumdayım, böyle iyiyim.
Tamam. İyi. Peki.
Anneniz aradı mı sizi akşam?
Ha, şimdi konuştum yolda, söyledi şey. Be- beraber gider miyiz uygunsa?
Yani uygun tabii de benim bir yere uğramam lazım. Öyle eli boş gidemem, bir şeyler alacağım.
Tulumba tatlısı alalım mı? Böyle yeni evli fakir çiftler gibi.
Tövbe yarabbim ya, ben ne diyorum siz ne diyorsunuz?
Şaka. Şaka şaka gül diye. Devirme hemen gözlerini.
E, tamam lütfen Firaz Bey, işimize bakabilir miyiz?
Gökhan. Ben içerideyim o zaman. Gittim yani.
Zevzek.
Nursema kızım, babanlar nasıl? Bugün şirkette göremedim.
İyiler hamdolsun.
Amcanla arayı düzeltemeyecek gibiler.
Ben o konulara hiç girmiyorum.
Aman aman girme. Karışılmaz o işlere.
Ne oldu ki? Araları niye açık? Kim kim dolandırdı?
Dolandırma falan yok.
Aile meseleleri bizi alakadar etmez.
Tabii.
Evet canım, geçmiş geçmişte kaldı. Gaybı da sadece Allah bilir. Biz günümüze bakalım.
Ee Firaz, senin yeni iş nasıl gidiyor?
Şükür Gökhan'ım. Başladık Nursema Hanım'la.
Aferin Nursema kızıma. Firaz'ı yanına çağırarak büyük sevap işledi.
Yalnız kimsenin kimseyi yanına çağırdığı falan yok da.
Tabii canım. E, ben kendisinden rica ettim. O da sağ olsun beni kırmadı.
İşleri de yoluna koydun. Artık sırada evlilik var herhalde ha?
Acelesi yok. Bakılır.
Oğlum bu dükkandan bir şey almaya benzemez. Neye bakıyorsun?
Asude Hanım anlasana, niyetim yok diyor işte.
Allah bütün çocuklarımızın karşısına hayırlı kısmetler çıkarsın inşallah.
Amin.
Amin, amin.
Annem böyle dediğine göre niyeti bozmuş.
Firaz oğlum, evlilikte keramet vardır.
Değil mi? Değil mi? Tabii. Onu ama Gökhan anlatsın. E sonuçta kendisi <laughs> İmam nikahı dünya şampiyonu olduğu için.
Birazın şakaları.
Çok güzelmiş.
Bunu müzayededen almıştım.
Ah, ah Sultanım bu eşsiz bir eser. Bunu böyle yazmak o kadar zor ki.
Meraklıyım ben sanata.
Bu nedir?
Aa, o kisvahın bir parçası.
Kabe örtüsü.
Peki e, nasıl sizde? Yani biliyorum her yıl değişiyor ama
Suudi Arabistan'da iş yaptığımız şirketin sahibi kralın yeğeniydi. Benim de Kabe aşığı olduğumu bildiği için bu parçayı bana hediye etti.
ne kadar şanslısınız. Maşallah. <laughs> Bu da çok güzel. Ben çok seviyorum böyle şeyleri.
Biz birbirimize benziyoruz zaten. Ben bunu kaldırayım. Sana göstermek için indirmiştim.
Tamam tabii. Ben de izninizle mutfaktan bir su almaya gideyim.
Tamam canım.
Bana bak. Nursema ne iş?
Bu ne demek lan?
Atölye açmalar, beraber iş yapmalar falan. Ufukta izdivaç var gibime geldi.
Saçmalama Gökhan ya.
Bayağı manita gibisiniz.
Değiliz. Ve olmayacağız da. Ne yapayım ben Nursema'yı? Güzel desen güzel değil. Benim tipim hiç değil.
Gideri yok yani.
Oh. Oh. Gökhan yavaş gel be. Bak abicim. Senin bir kadında aradığın en büyük özellik akciğerinin verimli çalışması olabilir. Yani sen nefes alsın yeter diyor olabilirsin ama ben sarışın top model seviyorum. Ne yapayım Nursema'yı? Boynu bükük böyle. Uyuz bir kara böcük zaten o.